Gençler, Kiwano meyvesi deneyeceğim. Bu ara ne kadar denemediğim meyve varsa hepsini deniyorum. Yerli üretimmiş yine bu arada, rengine bayıldım. Çünkü gördüklerim biraz bundan daha büyüktü ama rengi bu kadar güzel değildi. Hatta yeşil olanları bile vardı. Onların olgunluğundan şüphe ediyorum. Olmuşluğundan. Çok güzel. Dikeni de hemen batırdım elime. Şimdi gördüğüm kadarıyla bunu e, kaşıkla yiyorlardı. Ben de şöyle ortadan ikiye keseceğim. Ondan sonra da kaşıkla yiyeceğim. Antioksidan etkiliymiş. Genelde detoks sularında kullanılıyormuş. Ne kadar güzel, bakar mısın? Kırışıklıklara da iyi geldiği söyleniyor. Yere de döktüm biraz. Şöyle kaşıkla çıkaracağım. Çok batıyor ya şeyleri elime, dikenleri. Salatalık gibi içi aynı. Çarkıfelek meyvesine benzediğini söylüyorlar tadının. Ay artık çık. Hmm. Acayip fresh. Benim bu ara denediğim e, meyvelerin hepsi bu şekilde çok fresh. Neredeyse çekirdekten ibaret bir meyve diyebiliriz. Aynı ejder meyvesi gibi. Hani olmazsa çok aranacağını zannetmiyorum. Bulursanız yersiniz. Ama ah bir Kiwano olsa da yesem değil.